on bin takipçi olana kadar her gün bir renk deniyorum. yirmi sekizinci gün. Bugünkü rengimiz altın platin. Boya numarası on nokta sıfır üç. Boyamı birebir on volüm ile hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bütün renkleri temiz açılmış saçlarda deniyorum. Ombre, röfle, açma boyama gibi işlemlerde saçın öncelikle temiz açılması gerekiyor. Yani aslında ilk dikkat edilmesi gereken nokta saçın temiz açılması. Temiz açılmayan saçlarda istediğiniz rengi maalesef elde edemezsiniz. on beş dakika sonraki hali bu şekilde. Bence çok güzel bir renk oldu. Sizce nasıl olmuş? Gün ışığında da bu şekilde. Sayfamı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce yarınki renk ne olsun? Yarın yeni bir renkle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.